Geçtiğimiz 19 Eylül'de Azerbaycan'ın teröre karşı kendi topraklarında yaptığı operasyon, topraklardaki uzun süreden beri orada bulunan Ermeni bölücüler, teröristler bir kısmı teslim oldu, bir kısmı teslim olmak üzere aramada, çünkü Interpol aramasına vermiş Azerbaycanlıları ve Ermenistan tarafının verdiği bilgiye göre Rusya kontrolü altında olan bölgedeki Ermeni nüfusu, Ermeni vatandaşlarının aşağı yukarı tamamı bölgeyi terk etti. Bölgeyi terk etmelerine bunların dünyadan farklı tepkiler verilmektedir. Tabii ki İran da çok yakından izliyor. İran'la Ermenistan ilişkilerinin çok eskiye dayanan, yani Sovyetler dönemine dayanan bir tarihi vardır. Neden yakından izliyor? Çünkü İran topraklarında, bugünkü İran topraklarında yaklaşık 30-35 milyon Türk kökenli Azerbaycan Türk'ü vatandaşın olduğu biliniyor. O topraklarda daha Kacarlar döneminde, yani Türk Hanedanlığı döneminde 1908-11 yılları arasında verilen anayasa uğruna verilen mücadelede Azerbaycan'ın kurucu lideri Mehmet Emin Resulzade o zaman o topraklar oralarda bulunuyordu ve Tahran'da İran-ı No diye dergi çıkarıyordu. İran Türkleri kavramını da siyaset edebiyatına sokan Mehmet Emin Resulzade'dir. 1925 yılında iktidarın el değiştirip Pehlevilerin eline geçmesinden sonra 1927'de Rıza Han Pehlevi Ankara'ya Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhuriyet'in kurucusu ve Cumhurbaşkanı'na mektup yazarak Mehmet Emin Resulzade'nin Türkiye'de bulunmasından rahatsızlık duyduğunu ifade etmişti. Daha sonra Resulzade farklı nedenlerden dolayı Türkiye'yi terk ederek bir süre Almanya'da kalmıştı. 1945-46 yıllarında İran topraklarına Tebriz merkezli kurulan Azerbaycan Cumhuriyeti 46 yılında kanlı darbeyle Tahran rejiminin tarihe kavuşturulmuştu ve oradan siyasetçiler, o cumhuriyeti yönetenler, Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni yönetenler Bakü'ye, Kuzey Azerbaycan'a kaçmışlardı. Yani dediğimiz gibi Ermenistan'ın, özellikle Sosyalist Ermenistan'ın kurulmasından sonra Şahlık rejimi, Pehlevi rejimi her zaman Ermenistan ile ilişkilerini iyi tutmuştur. Sovyetler Birliği içinde olmasına rağmen Moskova'nın iznini alarak Ermenistan'la ilişkilerini her zaman geliştirmiştir. Sermaye bakımından, yatırımlar bakımından, diğer bakımlardan. Ondan sonraki dönemde ise, yani bağımsızlıktan sonra bu bir paradigmatik hale getirilmiştir. Yani Şah dönemindeki bu ilişki rejimin değişmesine rağmen, İslami rejimin gelmesine rağmen Hümeyni rejimi tarafından da devam ettirilmiştir. Neden? Bunun esas nedeni de İran topraklarındaki Azerbaycan Türklerin çoğunluğu, sayısı ve bundan dolayı Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının güçlenmesini Tahran rejiminin istememesi. Tahran rejimi çünkü biliyor ki Bakü güçlü oldukça, Azerbaycan Cumhuriyeti güçlü oldukça kendi topraklarındaki Azerbaycan Türk'ü kökenli vatandaşlar oraya imrenecektir. Azerbaycan toprakları 1993 yılında Ermeni işgali altına düştükten sonra yasal olmamasına rağmen, uluslararası kamuoyu tarafından, devletler tarafından tanımamasına rağmen İran her zaman Dağlık Karabağ, yani Azerbaycan toprağının Dağlık Karabağ dışında işgal altında olan Azerbaycan toprakları oradaki bölücü terörist yönetimle ilişkilerini sürdürdü. Azerbaycan'ın defalarca çok sayılı uyarıları hiçbir işe yaramadı ve Ermenistan'la ilişkilerini geliştirdi, azami düzeye çıkardı. Azerbaycan işgalci devletle ilişkilerini geliştirmemesine ilişkin Tahran rejimini sürekli uyarmasına rağmen bu fayda etmedi. Dönemin başbakanı, bugünkü Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2008 yılında Azerbaycan parlamentosundaki yaptığı konuşmada, çok tarihi bir konuşmaydı o. Uyardı Azerbaycan yönetimini ki burada esas olacak, yani yapılması gereken iş İran'ın elini, yani güney bölgelerinden işgal altındaki Azerbaycan toprağındaki bölücülere yaptığı yardımı durdurması için İran'ın elinin bölgeden çekilmesi, kesilmesi gerekir. Azerbaycan yönetimi o zaman bunu pek dikkate almadı galiba. Fakat 27 Eylül 2020'de başlayan operasyonlarda Türkiye ile birlikte düzenlenmiş, Türkiye'nin destek verdiği operasyonlarda kurmay planının hazırlandığı operasyonlar Güney bölgesinden başlaması Sayın Erdoğan 2008'deki uyarısının aslında yansımasıydı. Yani askeri operasyonlara yansımasıydı. Askeri operasyonlar sırasında İran barış olsun, şey olsun Ermenistan'a desteğini sürdürdü. Fakat askeri operasyonlar bittikten sonra, Azerbaycan zaferiyle, kısmi zaferiyle bittikten sonra İran Dışişleri Bakanı bölge seyahatine çıktı. Moskova'ya gitti, Bakü'ye geldi. Karabağ'ın bundan sonraki dönemde onarılmasında bizim şirketlerin de katılması gerekir, istiyoruz. Fakat burada Türk şirketlerine ağırlık verdi Azerbaycan. Daha sonra Azerbaycan içerisinden çok böyle ilginç, anlaşılmayan olaylar yaşandı. Mesela Diyanet İşleri Başkanı Kafkasya Şeyhülislam'ı Şeyhülislam Allahşükür Paşazade yabancı büyükelçileri Şuşa kentine, işgalden kurtarılmış Şuşa kentine götürdüğü zaman onları İran Büyükelçisi'nin arkasında saf tutarak namaz kılmaya davet etti. Ardından ise İran'la ilişkiler gerilince, Bakü ile Tahran ilişkileri gerilince kardeşim İran beni sattı diye bir söz sarf etmekten de geri durmadı. Bu da çok ilginçtir. Bakü'nün bunu çok araştırması gerektiğini biz Independent Türkçe'de defalarca yazdık. Şimdi olay Güney Azerbaycan dediğimiz, yani İran topraklarının batı kısımları bu şeyde Azerbaycan operasyonlarını tabii ki haklı olarak Aras Nehri kıyısına gelerek ve eylemler yaparak Azerbaycan Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerine haklı davaya toprakların işgalden kurtarılması operasyonuna destek verdi. Bu Tahran rejimini rahatsız etti. Fakat en büyük rahatsızlığı Tahran rejimi 12 Aralık 2020'de Bakü'deki zafer geçişinde Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yaptığı konuşmadan sonra verdi tepki ve rahatsız oldu. Çünkü bu konuşma İran'ın Azerbaycan bölgelerine çok büyük yankı uyandırdı. Sayın Erdoğan orada Aras'la ilgili 4 mısradan ibaret bir şiir söylemişti ve oradaki uyanışı hızlandırınca İran'da Ermenistan'a desteğini daha da ağır tepkiler koyarak Ermenistan'a desteğini daha da hızlandırdı. Daha sonra Zengezur koridoru etrafında Türkiye'nin operasyonlar başlar başlamaz 27 Eylül 2020'de Türkiye'de Zengezur koridoru açılsın, Nahçıvan doğrudan Azerbaycan'a, Türkiye'ye geçiş yolu, karayolu verilsin oradan, tren yolu verilsin gündeme geldikten sonra İran buraya karşı tepkisini koydu. Daha sonra İsrail'in Azerbaycan'ın batı bölgesinde, Ermenistan'la sınır bölgesinde akıllı köy diye orada bir proje uygulamaya koyunca İran buna rahatsızlık duyarak karşı tarafta, yani Ermenistan sınırları içerisinde Kafan kentinde kendi konsolosluğunu açtı. Çok dar alanda birkaç devletin mücadele alanına dönüştü. Bugün de yine Moskova'nın da izniyle Moskova ile Rusya ile İran arasında çok ciddi işbirliğinin olduğunu Sovyet döneminden de bugün de herkes biliyor. Çünkü Ukrayna sahasında mesela herkes biliyor ki İran dronlarıyla Rusya orada da tutunmaya veyahut da üstünlük kazanmaya çalışıyor. Bu çerçevede bugün geldiğimiz noktada Rusya'nın da izinleriyle, yani ülkeyi terk eden, Azerbaycan'ı terk eden, aslında Azerbaycan onların kalmasını istiyor. O vatandaşların, Ermeni menşeli vatandaşların. Oradaki yönetim, otonom yönetim kendi kendini feshetti. Fakat Azerbaycan yönetimi onlara müracaatta bulundu. Siz bizim vatandaşlarımızsınız. Her türlü hakkı tanıyacağız size, yardımlar edeceğiz. Fakat epey boşalmasından sonra oranın İran buraya da tepkisini koyuyor. İşte insan hakları, diğer şeyler. Bundan sonraki dönemde Türkiye'nin rolünün belirleyici olacağını söylemiştik. Ve Türkiye'nin burada Türkiye-İran ilişkilerini de Türkiye her zaman titizlikle götürmüştür. 1639'dan bu yana hep görüşmeler yoluyla ve oradaki Azerbaycan toplumunu, Azerbaycan Türk'ü toplumunu hiçbir zaman kışkırtma yolunu seçmemiştir Türkiye. Bundan sonraki dönemde İran'ın alacağı tavır, yani Ermenistan konusunda, Ermenistan'a destek konusunda bir anlamda Türkiye'nin tavrına, Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleştirmesi sürecine bağlı olacaktır. Onun için konuştuğumuz Independent'e yorum yapan diplomatlar, deneyimli yorumcular hepsi Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin bir an önce geliştirilmesine dikkat çekiyorlar. Bu İran'ın o paradigmatik haldeki Ermenistan'a sürekli destek, koşulsuz destek şeyini etkilemeye de yardımcı olacaktır.